Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta konu başlığımız metotlar konusu. Ve metotlar programların herhangi bir yerinde kullanılmak için belirli bir işi yerine getirmek amacıyla tasarlanan alt programlara biz metotlar diyoruz. Yani belirli bir iş yer, e, belirli bir iş yerine getirmek için e, yapacağımız alt programlara metot diyeceğiz. Metot tanımlayabilmemiz için öncelikle e, metodun erişim adını yazmamız lazım. Örneğin burada gördüğünüz statik bir e, erişim adıdır. Metotların erişim adları private, public veya e, e, burada gördüğünüz static olabilir. E, private kullan arkadaşlar, e, eğer erişim adını private kullanırsak e, private'da tanımlanan metotlar sadece kendi sınıfı içerisinden erişilebilirken public kullandığımız zaman ise e, başka sınıflar içinde de e, burada tanıtılan metotlara erişebiliriz. Ama biz bu public ve private'ı e, Windows Form Application'da, yani nesnel tabanlı programlamada göreceğimiz için bizim burada kullanacağımız e, erişim adı static olacaktır konsolda. Yani eğer metot programın ana metodu içerisinde ise, yani main metodu içerisinde ise bu sefer biz erişim adını static kullanmak zorundayız. Evet. Şimdi ise ilk örneğimizi yapalım. E, ilk, metotlarda ilk örneğimiz arkadaşlar konsol ekranına merhaba e, dünya yazısını yazdırmak. Ve bu merhaba dünya yazısını buraya console write merhaba dünya yazmak yerine bunu metotla çağırarak yapacağız. Evet. E, ilk olarak buraya static yazıyoruz. E, metodumuzu tanıtmam, e, tanıtacaksak önemli bir yer var burada. E, main metodu bloklar içinde değil, e, main metodunun dışında, yani üstünde tanıtabiliriz metodumuzu. Örneğin ben buraya static yazmak istediğim zaman gördüğünüz gibi static diye e, burada bir bir yazı çıkmadığını görüyoruz. Ama buraya ben static yazdığım zaman erişim adını burada e, yazmış bulunuyorum. Şimdi ise arkadaşlar e, burada bir dönüş dönüşü belirleyeceğiz. Yani dönüş tipini. E, dönüş tipte arkadaşlar e, burada void kullanacağız. Void'in anlamı ise e, void'in anlamı ise dönüş olmadığı zaman, yani dönüş yoksa burada void kullanacağız. E, bunu biraz daha detaylı ikinci örneğimizde açıklayacağım. Çünkü iki, ikinci örneğimizde return ifadesini kullanacağız. Evet, şimdi buraya ben void yazıyorum. Ve burada ben metodumun ismini burada tanımlayacağım. Metodun ismim, ismimi istediğim bir isim verebilirim. Örneğin ben buraya M B koyuyorum. Yani merhaba dünya anlamında. Ve burada bir parantez açıyorum. Ee, biz parantezlerin içini ise burada parametreler yazacağız. Ee, parametreleri yazacağız. Örneğin bir parametremizde ise ikinci örneğimizi yazacağız. Evet. Şimdi ise burada bloklarımı açıyorum. Ve bloğum içine ben e, yaptırmak istediğim işlemi yazıyorum. Benim yaptırmak istediğim işlem konsola merhaba dünya yazısını yazmak. Ve bunun için ben buraya console write write line yazıyorum. Ve buraya merhaba dünya yazısını buraya yazıyorum.
Evet. Şimdi ise e, ben bu merhaba dünya yazısını buraya e, konsol ekrana yazdırabilmem için main blok bloğun içine geliyorum ve buraya ben M B yazıyorum. Ve burada parantezlerimi koyuyorum. Evet ve son olarak buraya console read key koyuyorum. Öncelikle bir programımızı çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi e, konsola merhaba dünya yazısını yazdığını görüyoruz. E, şimdi ise buraya biz, biz burada metodumuzun adını M B, yani merhaba dünya anlamında tanıtmıştık. Ben buraya M B yazdığım zaman ise e, bu metodun altındaki kodları görüyor. Yani bir kısa yol olarak düşünebilirsiniz. Metotlar açıklamamızda da bahsettiğimiz gibi belirli bir e, işi yerine getirmek amacıyla tasarlıyoruz biz bu kodları. E, biz buraya her zaman örneğin M B, biz buraya her zaman console write line merhaba dünya yazmak yerine program istediğimiz yerinde M B yazdığımız zaman M B metodunun içindeki kodları okuyacaktır. Okuyacaktır ve böylece e, kısa yol olarak da kullanılabiliriz ve belirli bir işi de yerine getirmiş olabiliriz metotlar ile. Evet. Bizim burada evet e, pro, metodun burada yaptığımız iş ise M B yazdığım zaman bunun içinde kodları okuyor ve bunun içinde sadece gördüğünüz gibi console write line, yani merhaba dünya yazısı var ve bu yazıyı da konsol ekrana yazdırmış oluyor. Evet. Şimdi e, ikinci örneğimizde ise kare alma e, örneğimiz olacak. Yani kare alma nedir? İki sayının e, iki sayının birbirine çarpımıdır. Yani aynı sayının aynı kendisiyle çarpımıdır. Örneğin beş kere beş yirmi beş, yani beşin karesi yirmi beş olmuş oluyor. altı kere altı otuz altı, yani altının karesi otuz altı olmuş oluyor. Ve biz bu örneği e, metot yardımıyla yapacağız. Bunun için gene tekrar burada e, statik ile erişim adımı yazıyorum. Ve şimdi burada arkadaşlar e, bir dönüş değeri belirteceğim için, yani dönüş e, yapacağım işlemi sayısal bir işlem olduğu için e, ben burada sayısal bir e, dönüş yapacağım için burada integer kullanıyorum void yerine. Ve burada tekrar metodumun ismini yazıyorum. Ve metodumun ismini ise ben burada e, kare al diyorum. Evet. Şimdi kare al dedikten sonra ise burada parantez açıyorum ve burada ben bir parametre belirteceğim. Ve parametremi ise burada e, sayısal bir işlem yapacağım için burada int e, sayı diyorum. Evet. Şimdi ise tekrar bloklarımı açıyorum.
Evet arkadaşlar, e, şimdi buranın hata verdiğini görüyoruz. Çünkü int dedik, mecbur bir dönüş değeri diyor arkadaşlar. Dönüş değeri koymadığımız için şu an buraya, e, burada hata verdiğini görüyoruz. Şimdi dönüş değeri, e, koymadan önce şurayı bir açıklayalım. Parametreyi açıklayalım. E, biz şimdi bu iki sayı nedir? Sayı, sayıyla sayıyı çarptıracağız ve sonucunda, e, kare, bir sayının karesini elde etmiş olacağız. E, biz konsola yazı yazdırma, e, konusunda ne, ne öğrenmiştik? Klavyeden girilen bir değeri değişkene aktarmayı öğrenmiştik. Aynı bu da aynı mantıkla işleyeceğiz burada. E, biz burada örneğin, e, burada M B yerine kare al yazacağız ve, e, karesini almak istediğimiz sayıyı ise parantez içine yazacağız. Ve bu yazılan sayı örneğin beş olsun. Bunun beş ne olacak? E, buradaki yazılan sayının, e, anlamına gelecek. Yani birinci, e, sıfırıncı daha doğrusu sırada ne var? Hangi parametremiz var? Sayı parametremiz var. Ve bu girilen buraya beş yazdığımız zaman ise bu sayının değeri beş olmuş oluyor. Yani beş değerine, e, taşımış oluyor. Ve, ve benim burada yapacağım iş, burada sayı çarpı sayı dediğim zaman ne olacaktır? Ben buraya beş, yedi, sekiz, dokuz veya herhangi bir sayı girdiğim zaman o sayının kendisiyle çarpımı olacaktır. Ve o sayının kendisiyle çarpımı ise bana o sayının karesini verecektir. Evet. Yani benim burada yapacağım işim, yani döneceğim değer ise return diyorum şimdi burada. E, return'ün anlamı ise yani kendisine çağıran fonksiyona döndürdüğü değeri biz return diyoruz. Yani kendisini çağırdığımız fonksiyon neydi? Burada int kullanmıştık. Int bir integer bir ifadeye dönüş yapacağım. Ve, ve benim burada dönüş yapacağım, e, işlem ise sayı çarpı sayı. Evet. Şimdi ise, e, yaptığımız program test edelim. Kare al diyorum ve parantez içine almak istediğim sayının karesini yazıyorum. Örneğin yedi yazıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz eder ve konsol ekrana kırk dokuz yazdırması lazım. Evet. Şu an, e, evet, e, şu an programı test, test ettik ama konsol ekrana yazı yazdırmadığını gördük. Çünkü, e, bu yazıyı, yani burada bir hata olmadığı için bunu kontrol ettik. Bu yazıyı da konsol ekrana yazdırmak için console write line'ı eğer, e, istersek burada kullanabiliriz. Ama, e, console write line özelliğini de burada da kullanabiliriz. Örneğin ben buraya console write line parantez içerisinde bunu yazdığım zaman, e, bu kararın sonucunu konsol ekrana yazdırabiliriz. Ama istersek bu yazdırma olayını ise burada da yapabiliriz. Ama ben, e, bunu kare almak yerine burada, e, static void, void main altında yapmak istiyorum. Ve bunun için de ben buraya olarak console write line parantezimi açıyorum ve burada tekrar parantezimi kapatıyorum. Ve tekrar kodumu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi konsol ekrana kırk dokuz yazdığını görüyoruz. Evet. Yani yaptığımız programda burada gördüğümüz yanlışlık olmadığını görüyoruz.
Evet. Şimdi bir başka örneğimizde ise e, konsol ekranına yazdırılan bir kelimeyi veya bir ismi on kere daha konsol ekrana yazdıran bir program olacak. Ve bu programı bir metot yardımıyla yapacağız. Evet, bunun için ilk olarak gene tekrar burada erişim tipini tanım, e, tanımlıyorum ve statik diyorum. Yani metodumu burada tanıtacağım tekrar. Ve e, metodumda herhangi bir dönüş değeri e, gerekmediği için burada ben void kullanıyorum. Ve e, şimdi ise burada metodumun ismi önemli olsun, yazdır olsun, yani on kere yazdır anlamında ve parametrem ise e, yazdırılacak kelimeyi e, ifade eden e, ne olacak? String e, bir kelime ne olacaktır arkadaşlar? Bir string ifadeye e, ettiği için buraya string ile tanıtıyorum ve string örneğin x olsun. Evet. Şimdi ise bir kelimeyi ben nasıl yazdırabilirim konsol ekranı on defa? Bunu teker teker elimizle yazmak yerine for döngüsüyle bunu yapabiliriz. Bunun için ben buraya for int i eşittir sıfır diyorum. İ küçükse ondan i'yi bir arttır. Arkadaşlar e, burada for'un ben bloklarını açmış e, bulunuyorum. Ama e, eğer bir tane bir burada kod, yani bir komut yazacaksak e, burada blok açmaya gerek yok. Ama ben blok açmayı tercih ediyorum. Evet. Şimdi ise e, burada benim yapmak istediğim işlem burada x'i, yani e, girilen kelime x'i burada ifade edeceği için e, bu x'i konsol ekranına on kere daha yazdırmam. Ve bunun için de hemen buraya console write line x diyorum. Ve metodumu şu an burada tamamlamış bulunuyorum. Ne olacaktır? Girilen kelime örneğin elma olsun. E, elma yazdığım ifade bunu e, ifade ede edeceği için ve burada da her döndüğünde ne olacaktır? Burada on kere dönecektir döngümüz. Ve her döndüğünde de e, girilen kelimeyi konsol ekrana yazdıracaktır on defa. Evet. Şimdi ise burada hemen tanımlayalım. Ne, ne yazacağım buraya? Yazdır yazıyorum. Ve buraya kelimeyi direkt olarak da girebilirim. Ama e, kelimeyi biz burada kendimiz girdirelim klavye üzerinde. E, burada böyle yapacağız. Console write line ne diyelim? Bir kelime yazın diyorum.
Evet, burada write yerine, e, write line yerine write yazıyorum. Evet. E, hata. Evet arkadaşlar, şimdi girilen kelimeyi ne yaptıracağız biz? on defa e, yazdıracağımız için hemen buranın metot yardımıyla tekrar yazdır diyorum. Daha doğrusu burada yazdır diyorum. Neyi yazdıracak? Konsola girilen ifadeyi yazdıracak. Ve bunun için de parantez için buraya ben console readline diyorum. Ve programı çalıştırıyorum. Evet, bir kelime yazdım. Örneğin ismim yazıyorum buraya, Cabir. Gördüğünüz gibi Cabir'i buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on kere buraya yazdırdığını görüyoruz. Ama böyle e, örneğin buraya birinci Cabir, ikinci Cabir, üçüncü Cabir gibi yazsın. Yani sıra numarasını da belirtsin. Bunun için de buraya e, Cabir yazdırmadan önce yani hemen buraya ben i'yi koyuyorum. İ'nin sıra numarasını yazsın. Ve e, bunu birden başlatıyorum i'yi. Ve buraya da eşit atıyorum. Çünkü birden başlattığım zaman ne olacaktır? Eğer e, ondan küçük dediğim zaman ne oluyor arkadaşlar? Onu içine katmıyor. Ama ben burayı ona eşit dediğim zaman da ne oluyor? Onun da e, döngüde işine, e, işin içine katmış oluyor. Ve bu zaman ben buraya bir dediğim için buraya eşittir de kullanıyorum on defa dönmesi için. Evet. Şimdi ise console write'dan ilk olarak i'nin değerini yazdırmasını istiyorum. Ve sonra artı e, örneğin birinci, ikinci diyeceğim için buraya bir nokta koydurmam gerekiyor sanın yanına. Ve artı ben buraya nokta koyuyorum. Ve tekrar artı kullanarak x yazması istediğim için tekrar i artı nokta artı x diyorum. Evet. Tekrar programı çalıştırıyorum ve buraya ismimi yazıyorum. Evet, şimdi daha güzel e, göründüğünü görüyoruz. Birinci Cabir, ikinci Cabir ve son olarak onuncu Cabir yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Yani bu metotların mantığını kısa yoldan açık, açıklayacaksak ilk olarak erişim adımızı, dönüş tipini, eğer e, eğer burada e, kendisine çağıran fonksiyona e, dönüş yapmayacaksak burada void kullanıyoruz ve e, metodumuzun adı ve burada parametre kullanmak istiyorsak parametre. Bu parametre ne anlamına geliyor? Buradaki e, konsoldan gireceğimiz örneğin e, bir kelime ne oldu? Buradaki parametre ile eşitledik. Yani yazdır console readline dediğim zaman string x, yani x değişkeni buradaki readline ile ifade ediyor. Yani yazılan kelime ifade ediyor ve bu kelimeyi de burada for döngüsüyle on defa konsol ekrana yazdırmış oluyoruz.